Merhaba herkese. Bak yine neyi unuttum. Neyi unuttum? Neyi unuttum? Bu kanal öyle e, şey bir kanal değil. E, yalap şap bir kanal değil. Profesyonel bir kanal. E, bizde yaka mikrofonları, her şey prodüksiyon, her şey full, en iyi kalite. Çalışıyordur şu anda. Evet, herkes hazırsa ben başlıyorum. Osman abi kamerayı ayarladım. Tamam. Bütün set ekibi hazırsa, evet Yaz Bey mikrofon da hazır. Tamam, süper. Ben başlıyorum öyleyse. Şimdi ben burada videoyu çekerken amacım şu, sizlere anlatmak istediğim şey şu. Ben çevremde çok sık şunu görüyorum. İnsanlar şu konuda anlayamıyorlar bence ya da eleştirmek istiyorlar ama düşünmeden eleştiriyorlar. Ezbere bir eleştiri oluyor bu. Orucun niye tutulduğu konusunda işte bu fakirlere, fakirlerin halinden anlamamız için var olan bir şeymiş gibi algılanıyor. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de net bir ifade yok tabii ki. Yani orucu size farz kıldım çünkü şöyle bir hikmeti var diyen net bir ifade yok. Bunu biz düşünüp bulacağız. Neden bize farz kılındı? Ancak hani bunlardan, bu hikmetlerden bir tanesinin ve e, en önemlisinin en azından fakirlerin halinden anlamak olduğunu zannetmiyorum. Yani fakirlerin halinden anlamak için oruç tuttuğumuzu ben düşünmüyorum. Çünkü fakirler de oruç tutuyor. Yani onlar kimin halinden anlayacak? Dünyadaki en fakir adama bile oruç farz. Dolayısıyla bunun amacının fakirlerin halinden anlamak olduğunu düşünmek biraz garip. Bunun faydalarından birisi olabilir bu. Orucun faydalarından birisi işte fakirlerin halinden anlarız diyebilirsiniz. Ancak bence ilk primer akla gelmesi gereken şey, yani oruç şu yüzden tutuluyor deyince e, aklımıza gelecek şey bu değildir. Bence şu olmalıdır. Bence şu olma, şunu düşünmeliyiz. Oruç neden tutuluyor dediğimiz zaman insanın kendine hakim olması. Yani burada aslında cinsel, cinsel münasebette duruyor, yemede duruyor, içmede duruyor ve bunlar Allah'ın belirlediği bir zamana kadar tutuluyor. İnsan bunlara, bunlardan kendini muhafaza ediyor, kendini koruyor. Bu kendini, dürtülerine engel olmak demektir. İnsanın hayvandan ayır, ayıran en büyük özelliklerden birisi muhakkak kendi dürtülerine bu kadar hakim olabilmesidir. Allah'ın dediklerini de e, kendi önüne, kendi istekleri önüne koyması da oruçla en yaşamsal, en istenilen bütün arzuların önüne Allah'ın dediklerini koyarak insan aslında Allah'a kendini gösteriyor. Allah şov yapıyor. Allah diyor ki Allah'ım bak ben senin için nasıl yemedim, ne güzel kokular geliyordu, içmedim, yemedim. İşte cinsel münasebette bulunmadım. Yani en yaşamsal dürtülerimiz nelerse onları Allah uğruna tuttuğumuz zamanlardır oruç zamanları. Bu yüzden manevi bir anlamı vardır. Allah uğruna, bir manevi bir amaç uğruna yapabileceğin bir şeyi yapmıyorsun. Kendine tutuyorsun. Nefsine karşı koyuyorsun. Ve bunu yaparken de e, Aslında en e, kendini kontrol etme, hayvandan ayrılan özelliklerini meydana getirmiş oluyorsun. Bu bağlamda ben orucu yorumluyorum. İnsanın kendisini insan yapan en önemli özelliklerini açığa çıkarır oruç. Çünkü ben Allah demeden, Allah'a ben bağlıyım, ona biat ediyorum. O demeden ben yemem. O demeden ben içmem. Yemeği, içmeyi Allah'ın önüne koymam. O demedikçe ben yapmam demiş oluyorsun. Onun sözünü dinlemiş oluyorsun. Bunu fiilen yapmış oluyorsun. Bu e, çok büyük bir davranış, çok büyük bir e, fedakarlık, çok büyük bir şov, bir gösteri aynı zamanda. İyi, hani şeydir de yani bu e, karizmatik de bir şeydir bu. Bak ben Allah'ın dediği saati bekliyorum. Ah ezan okundu şimdi yiyebilirim. İşte teşekkürler Allah'ım, elhamdülillah falan deyip yediğin bir olaydır. Böyle bir manevi yönü vardır. Allah'tan izin istersin yemek için. Allah demedikçe yemezsin. Allah engellerse ben Allah'ın dediğini yaparım, yemem demiş olursun. Bu nasıl Allah'a bağlı olduğumuzu gösterdiğimiz, kanıtladığımız ve bu nefsimizi de kendimiz, kendi nefsimizin de kölesi olmadığımızı, bizim Allah'ın kölesi olduğumuzu kanıtladığımız bir davranıştır. En büyük hikmeti orucun bence insanın niye var olduğunu insana hatırlatmasıdır. Sen yemek, içmek, e, sevişmek için var değilsin. Sen bunların üstünde başka şeyleri önemsemelisin. Allah derse eğer bunların hepsini bırakmalısın. Allah izin verdiğinde hepsine kavuşmalısın. Allah insanı günlerce de bunlardan mahrum bırakmıyor. Bir günün belli saatleri içerisinde bunlardan mahrum bırakıyor. Çünkü Allah bir zorba zalim değildir. Allah hepimizi orucun bereketinden mahrum eylemesin diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine beklentileri karşılamayan bir videoyla karşınızdayım. Bir sonraki videom belki de veteriner fakültesi hakkında olur. Belki meslek hakkında olur. Bilmiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.